Bu videoda vertex yani tepe noktaları tek bir noktada otomatik olarak nasıl kaynaklayabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle Auto Merge aracını alıyorum. Daha sonra birleştirmek istediğim noktaları seçiyorum. S kısa yolunu kullanarak ve sıfır tuşuna basarak merkezde birleştiriyorum. Daha sonra Shift ve Space tuşuna basıp Move aracını aldığımda buradan da seçebilirsiniz. Bakın, tek bir vertex olarak hareket ettiğini görebilirsiniz. Artık burası tek bir vertex. Diğer bir yol, bunu seçtikten sonra G G diyerek taşıma işlemi yapabilirsiniz. Şöyle en yakın vertex'te gider. Burada birleştirmek isterseniz orada birleştirir. Veyahut buradan Move aracını alıp şöyle yaklaştırdığınızda X ekseninde, bakın biraz daha yaklaştırıyorum. Şöyle sıfıra sıfır, hatta bir ile önden görünüme gideyim. Yaklaşayım, yaklaşayım. Şöyle yaklaştırdım, bıraktım. Artık orası tek bir vertex oldu. Gördünüz mü? Hepsi birlikte hareket ediyor artık. Orada başka bir vertex yok. İki vertex artık bir oldu. Bu şekilde vertexleri birleştirebilirsiniz. Ctrl X ile Dissolve vertex'i oradan kaldırdım.